GORATİPS T V ekranlarına tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte on iki Mayıs Cuma maçlarını konuşacağız. Toplamda arkadaşlar altı tane maçla karşınızdayım. Hemen kusura bakmayın, şuradan mikrofon ayarını da ayarladım. Kusura bakmayın, videoyu birazcık geç çekmek zorunda kaldım. Çünkü gün içinde müsait olamadım. E, müsait olduğum zaman da maçlar başladı biliyorsunuz. E, Konferans Ligi ve UEFA maçları vardı. Bunları takip ettim. Anca müsait olabildim. Şimdi çekiyorum. Yani bir erken seans mücadelesi falan olacak. Sydney, e, Melbourne City maçı falan da olacak zaten. E, bunları da zaten görürsünüz diye düşünüyorum. Biraz daha erken izlerseniz daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Güzel de karşılaşmalar yok değil aslında, var ama Cuma günü bültenini biliyorsunuz. Yani ne kadar banko maç gibi gözükse de her zaman yatıran bir cuma bülteni oluyor. E, bu yüzden misleri de biraz daha ufak tutarsanız sevinirim arkadaşlar. E, hemen son dönemde yaptıklarımızdan bahsedeceğim. Ondan sonra hızlı hızlı arkadaşlar videoya geçeceğim. Gerçekten son dönemde çok iyi işler başardığımızı söyleyebilirim. Yani cumartesi pazar zaten anlatmayacağım. Çünkü o zaman da müthiş işler başardık da şimdi çok ekstra video uzun olmasın. Pazartesiden e, perşembeye kadar neler yaptığımızı göstereceğim. Pazartesi zaten bir championship günü vardı. Müthiş bir gündü. E, güzel bir kombinimiz vardı. K G var iki buçuk üst şeklinde Swansea maçını aldık ve Preston maçını sıfır iki çifte şansını bir doksan beşten aldık, cebimize koyduk. Daha sonra zaten Fulham maçında Fulham maçında zaten toplamda arkadaşlar sekiz tane gol oldu. yedi tanesini alan bir grup düşünün. Müthiş bir gündü. Ve hani şu şekilde bir kupon yaptık. Tekli direkt. E, K G var iki buçuk üst şeklinde iki oranı var. Yani bir doksan beş oranı vardı ama ikiye yuvarlayabilirsiniz. E, bir doksan beş Championship'ten bir doksan beşte buradan aldık. Bunun içindeki canlarımız falan gerçekten müthiş bir gündü arkadaşlar. Salı gününe bakıldığında Salı günü zaten güne E, Coşkun sağ olsun, e, yok bunu ben gerçi yapmıştım. E, Güney Kore maçları vardı. Kore maçlarında da güzel bir e, kupon oluşturmuştuk. bir doksan orandan bunu wonladık. E, ayrıyetten e, iki tane maç önü teklim vardı. Real Madrid'in K G'si ve Olympiakos'un maç sonucu bir şeklinde bunu wonladık ve Coşkun'da bir tane arkadaşlar basketbol kombini vardı. Bunu wonladık. E, gerçekten yine güzel kazançlar elde ettik. Fresiz, yani hiç yattığımız bahis olmadı. Ee, daha sonra arkadaşlar çarşamba gününe bakıldığında Real Madrid'in ilk Real Madrid maçının ilk yarı e, seksen iki buçuk üstüyle Milan maçının iki buçuk altını kombinledik ve bu şekilde arkadaşlar ana kombinimizi aldık. E, ayrıca de yine bir tane teklimiz vardı Monaco'nun açıkçası e, bir buçuk fark yemez şeklinde bir e, teklimiz vardı. Bunu aldık. Bu arada e, forma çekilişimizi burada yaptık. Kazanan arkadaşları tebrik ederim. Buradan tekrardan bakabilirsiniz. E, N B A kuponumuz vardı. Aynı şekilde N B A kuponunu güzel bir şekilde aldık. Sabahtan bakıldığında bir korner karşılaşmamız var. Yurt dışına özel. E, bunları aldık. E, bakıldığında güzel bir gün geçirdiğimi söyleyebilirim. Perşembe gününe de bakıldığında arkadaşlar Perşembe günü müthiş canlılar e, kazandık. Zaten yine buradan bakabilirsiniz.
E, şunları geçiyorum. Yurt dışı kuponumuz vardı. Yurt dışı kuponumuz güzel bir şekilde iki sıfır dörtten wonladı ve günün ana kombinde arkadaşlar. Basel sekiz buçuk üst korner, Juventus sekiz buçuk üst korner şeklinde. Zaten size e, Fiorentina ilk yarı en çok korner kullanır ve Juventus e, sekiz buçuk korner şeklinde korn, e, korner kuponu vermiştim. Yani o gün ana kombiniydi aslında. Biz biraz daha değiştirdik çünkü oranı biraz daha düşmüştü Fiorentina'nın. Güzel bir şekilde wonladık. Gelip arkadaşlar burada bizi değerlendirebilirsiniz diyorum ve artık videoya başlayalım. Biliyorsunuz golvar nokta com'da bahis editörlüğü yapıyorum. Burada bahsetmedim bahislerimden. Orada da bahsediyorum. Gelip orada da bizi değerlendirebilirsiniz diyorum ve Sydney Melbourne City karşılaşmasıyla başlayalım. Şunu da dile getireyim. Yorum kısmında da sabitleyeceğim. Ee, oradan bize ulaşabilirsiniz. Ayrıca like ve yorumları da unutmayın arkadaşlar. Ee, yani gecenin şu an ikisinde <laughs> video çekiyorum. Gerçekten e, olabildiğince işte sosyal hayatımız yok. Sürekli ekran başındayız. Maç takip ediyor, video paylaşımıdır. Sadece on dakikasını izliyorsunuz ama çok fazla emek veriyoruz. Sizden tek isteğimiz like ve yorumlarınız arkadaşlar. Ayrıca de Köln Hertha Berlin maç sonucu skorunu bilen iki arkadaşımıza gruplara dahil edeceğiz diyelim ve dediğim gibi Sydney e, Melbourne City karşılaşmasıyla başlayalım. Açıkçası verimli bir karşılaşma olacağını düşünüyorum. Hem maçın gol yönünden hem de korner yönünden kazandırabileceğini düşünüyorum. Özellikle ilk olarak benim e, ana bahisim arkadaşlar burada K G vardan yöne olacaktır. İki takımdan da ben burada gol bekliyorum. Sydney'e en son Wanderers karşılaşmasıydı galiba. Aynen. E, o zaman bir değerlendirmiş K G var şeklinde falan. Çok da güzel oynadılar. Maçı bir bire getirdiler. Ondan sonra zaten maçın sonlarına böyle iki bir falan yakalamışlardı. Şimdi Melbourne City'ye de bakıldığında iki ayaklı bir maç olacak. Burada Sydney'in kesinlikle hani evindeyken gol çıkartması gerektiğini düşünüyorum. Melbourne City'de yani deplasman olsun ne bileyim iç saha olsun fark etmiyor. Genel olarak gollerini çıkartan bir takım K G var. Mantıklı gibi gözüküyor. Ayrıca arkadaşlar burada e, dediğim gibi zorlu bir karşılaşma olacağı için ve Sydney'in ayağından da Melbourne'ın ayağından da ekstra kornerler gelebileceği için dokuz buçuk üst korner mantıklı gibi gözüküyor arkadaşlar. Buna da açılmış bu şekilde oynayabilirsiniz. Magdeburg e, Nürnberg karşılaşmasından çok ekstra analizine girmeyeceğim. Dediğim gibi çok ekstra uzun bir video olmasın. E, yani Magdeburg'u beğeniyorum. Şu an hedefsiz bir takım olsa da aynı şekilde Nürnberg de hedefsiz bir takım. E, bunu bize ne gösterir? Rahat bir futbol gösterir. Yani iki takımın gireceği pozisyonlara gösterir. E, özellikle dediğim gibi ev sahibi kulübün e, bir ara çok kötüydü. Gol atamıyorlardı bilmem ne falan, sıkıntılı bir süreçleri vardı ama hep her zaman kornerlerini getiren bir Magdeburg gördük ki Nürnberg'de evinde olsun iç sahasında olsun gerçekten çok yüksek korner istatistikleri olan bir kulüp. Burada dediğim gibi sekiz buçuk üst korner gelecektir diye düşünüyorum. Yani şu an bakayım açıldı mı açılmadı mı onu bir bakayım. E, aynen sekiz buçuk üst korner açılmış arkadaşlar çünkü e, bunları biraz daha önceden şey yapmıştım, analiz etmiştim. E, şimdi baktım sekiz buçuk üst kornerde açılmış, bu şekilde sekiz buçuk üst korner oynayabilirsiniz. Ingolstadt Duisburg karşılaşmasında burada arkadaşlar gollü bir karşılaşma bekliyorum. İki takımdan da bence goller gelecektir diye düşünüyorum. Ingolstadt'ın zaten maçlarında genel olarak hep böyle iki buçuk üst, iki buçuk üst hep böyle girdiğimiz takımların başında geliyor ki e, ben yine burada e, Ingolstadt'ın evinde oynadığı maçlardaki e, maçlara güvenerek Duisburg'un da burada gol çıkartabileceğini düşünüyorum ve karşılaşmanın iki buçuk üste gidebileceğini düşünüyorum. Bu güzel bir oranı var. Bunda arkadaşlar bir kırk birlik bir oranı var. Bu şekilde alabilirsiniz bu karşılaşmayı. Yani şu, şu maçı da bir değerlendirmiştim. iki buçuk üst olarak düşünüyorum ama çok ekstra analizine girmeyeceğim. Daha sonra Twente N E C, e, Nijmegen karşılaşmasında. Şimdi Twente'nin şöyle bir olayı var. Ee, hani burada ilk gelen çok korner Twente falan oran açılırsa, şu anlık oranlar açık değil bunun. E, bir bakabilirsiniz ama asıl burada değerlendirmek istediğim arkadaşlar Twente'nin ilk yarıdan tek golü. E, evinde oynadığı maçlarda yüzde doksan üç ile şu an ligin lideri, bu arada bunu da dile getireyim. Oynayan bir Twente var ki zaten ev sahibi oyun, oyun olduğu maçlarda da müthiş işler çıkartıyor. Evet, e, deplasmanın birazcık daha ilk yarı performansı kötü olsa da ben Twente'nin burada sezon genelinde yaptığı işi yine yapabileceğini düşünüyorum. İlk yarıdan Twente golüne bir kırk birlik bir oran açılmış. Burada Twente'nin ilk yarıdan bir golü değerlendirebilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Zwolle ve Roda karşılaşması, bu yurt dışı bahisinde ilk yarıdan Zwolle'den gol bekliyorum. Buna da bir yaklaşık bir otuz dokuzluk bir kırklık bir oran açılmış. Bu şekilde yine değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Ee, dediğim gibi çok ekstra uzun video olmasın diye hızlı hızlı anlatıyorum. Şimdi buraya gelindiğinde hani günün ön, en fazla ön plana çıkan karşılaşmasıymış gibi gözüküyor. Ama şunu dile getireyim. Cuma günü genel olarak Almanya Bundesliga'da gerçekten çok ters sonuçlar. Yani Bayern Münih yenilir. Dortmund zaten üç dört defa Cuma bülteninde vardı. Sürekli puan kaybetti. Kornerleri gelmedi. Augsburg özellikle Cuma günü çok koyarlardı. Böyle ilginç ilginç sürprizler. Bochum aynı şekilde ilginç ilginç sürprizlere imza attı. Şimdi Cuma günü diyorum ki ben, yani hep böyle ters bahisler gördük ve burada beklenti Köln'ün yenmesi konusunda ama Hertha Berlin en son Stuttgart karşılaşmasını hatırlıyorsanız size K G S yönünde bir değerlendirme yapmıştım. Hertha Berlin'in artık son şansları önünde ve yani bu maç, bu maçtan üç puan kazanabilirlerse direkt rakibi olan Bochum'la oynayacaklar. Onu da kazanabilirlerse bir anda kendini düşman hattından çıkartabilecek bir Hertha Berlin görebiliriz. Bu yüzden baskılı bir Hertha Berlin olacaktır. Ve deplasman sıfır beş üst sanki burada gelebilir gibi gözüküyor. Bunda bir otuz beşlik oranı var. Ayrıyetten iki takımın da şu an hani tableti kapattım. Ee, çok ek, şey olmasın diye, ekstra uzun video olmasın diye korner istatistiklerini biliyorsunuz. Çok fazla anlatım zaten cumartesi pazar yine e, karşınızda olacağım bu tarz istatistiklerle. İki takımda gerçekten güzel korner istatistikleri var. Dediğim gibi ideali burada Hertha Berlin'in tek golü alınabilir gibi gözüküyor. Ayrıyetten e, yani bol pozisyonlu izleyeceğimiz bir maç gibi gözüküyor. Çünkü Hertha Berlin'e bakın zaten hani deplasmanlar ligin en kötü takımı, gol çıkartamıyorlar bilmem ne ama buna rağmen ters bir bahis giriyoruz. Özellikle cuma gününde olduğu için aslında ters bir bahis giriliyor. Ee, ayrıca dediğim gibi korner istatistikleri de mantıklı gözüktüğü için bu karşılaşmada Hertha Berlin'in e, pozisyonlara girebileceğini ve bunlardan kornerler çıkartabileceğini düşünüyorum. Köln'ün zaten şöyle bir olayı var. Yani baktığımda korner istatistiklerine işte dokuz buçuk on civarı e, evinde korner kullanırken kendisi altı tane kullanıyor. Hertha Berlin yine maçlarının ortalama dokuz buçuk korner çıkarken kendisi üç tane kullanırken rakibi arkadaşlar altı tane falan e, yedi tane korner kullandırtan bir e, Hertha Berlin görüyoruz. Yani burada sanki Hertha e, direkt Köln'ün böyle bir altı tane falan korneri varmış gibi gözüküyor. üç tane de e, Hertha Berlin'den alsak toplamda sekiz buçuk üst mantıklı gibi gözüküyor arkadaşlar. Son olarak Lazio Lecce karşılaşmasında normalde ben burada giderim <laughs> e, maç sonucu birine girerim aslında ama bir cumartesi e, cuma videosu olduğu için ben burada arkadaşlar size maç sonucu birini önermeyeceğim. E, daha farklı bahisler değer, değerlendirilebilir gibi gözüküyor. Lecce en son bir sekiz buçuk üst kornerini değerlendirmiştik. Bizi sekiz kornerde bırakmıştı. Bugün daha ekstra böyle iki üç gol sanki bu maçın tam baremiymiş gibi gözüküyor arkadaşlar. E, ne fazlası çıkar ne azı çıkar gibi. Yani maç iki sıfır ne bileyim Lazio galibiyeti, bir birlik bir Cuma bülteni olduğu için beraberlik gelebilir ama bir beraberlik beklemiyorum açıkçası. iki birlik ya da iki sıfırlık bir Lazio galibiyeti bekliyorum arkadaşlar. Aklımdaki e, plan da o şekilde. Ama dediğim gibi Cuma'nın ters olmasından dolayı ben burada direkt maç sonucu birine girmeyeceğim. iki üç golünü önereceğim arkadaşlar size. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz bu bahisleri diyorum ve yavaştan da günü kapatıyorum. E, bu arada dediğim gibi like ve yorumlarınızı e, atarsanız çok sevinirim. Bunun dışındaki bahislerimize WhatsApp grubunda olacak, Telegram gruplarımız olacak. Gelip oradan da katıl butonundan ya da e, bize yorum kısmında sabitleyeceğim. Direkt birebir benimle oradan iletişim kurabilirsiniz. Oradan gelebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın diyorum. Görüşmek üzere.